Kıymetli izleyicilerimiz, bir Arapça dil bilgisi dersine daha hoş geldiniz. Mehmet Maksutoğlu Hoca Efendi'nin Arapça dil bilgisi kitaplarından Arapça dil bilgisi derslerimize devam ediyoruz. Bazı kitapta yer almayan kısımları bizler ayrıyeten ekstradan işlemeye çalışıyoruz. Emsile konusunu işlemekteyiz. Emsile-i muhtelifeden Nasara, Yansurun, Nasran, Nasirun, Mensurun kalıplarının ara çekimlerini yapmıştık. Bu dersimizde ise Cehdi Mutlak ve Cehdi Müstağrak kalıplarının çekimlerini işleyeceğiz. Cehdi Mutlak lem ile gelmekte, lem yektub şeklinde. Cehdi Müstağrak ise lemma yektub. Sadece lem ve lemma farkı olacak. İki kalıbın bütün çekimleri aynı olacak. Lem kesin cehdi mutlak lem yektub şeklinde, lem yansur, lem yaktul, lem yadrib, lem yahkum şeklinde cehdi mutlak bir işin yapılmadığını ve gelecekte de yapılmadığını, yapılmayacağını ifade etmekte. Kesinlikle geçmişte de gelecekte de olumsuzluk ifade etmekte. Bu kalıbı, lemli olan kalıbı fiil-i muzari cehdi mutlak şeklinde isimlendiriyoruz. Lem yektub yazmadı şeklinde mana vereceğiz. Mana olarak bakınca mazi manalı ama fiil-i muzari cehdi mutlak niye bu şekilde isimlendiriliyor fiil-i muzari diye? Yektub şeklinde yektuba da benzediğinden dolayı yazılış olarak, şekil olarak, çekim olarak tamamen fiil-i muzariden türediği için, fiil-i muzariye benzediği için çekim hususunda fiil-i muzari olarak isimlendirilmiştir bu kalıbımız. Daha önce gayip, gaybe, muhatap, muhataba, mütekellim kısımlarını fiil-i mazi dersimizde anlatmıştık. Bunun üzerine daha detaylı bir şekilde durmayacağız. Burada anlaşılmayan bir, anlamadığınız bir kısım var ise kıymetli izleyicilerimiz, fiil-i mazi çekimi, fiil-i mazi çekimi dersine bakıp detayları tamamen görebilirsiniz. Fiil-i mazi veya fiil-i muzari çekimi dersine bakarsanız detayları görmüş olursunuz. Müfret, tekil, tesniye, ikil, el cem'u çoğul demek idi.
Lem yektub, şimdi gayip müzekker kısmını yapıyoruz. Yanımızda olmayan erkekler tablosu. Lem yektub bir erkek yazmadı. Lem yektuba iki erkek yazmadı. Lem yektubu erkekler yazmadılar. Yazmadılar ve yazmayacaklar manası var lemde. Lemde dikkat edeceğimiz bir nokta fiili muzarinin sonunu cezmediyor. Lem yektub. Lem ve lemma fiili muzari'yi cezmeden edatlar arasındadır. Fiil muzarinin sonunu cezmediyor. Dikkat edersek yektubu yektubani şeklindeydi. Dikkat edeceğimiz diğer bir nokta ise cezim alameti olarak tesniyede ve çoğullarda nunlar düşmekte. Yektubani yektubune şeklindeyken yek lem yektuba lem yektubu şeklinde gelmekte lemle beraber. El gaibe kısmı, yani yanımızda olmayan gaybe müennes, müennes gaybe kısmı, yanımızda olmayan bayanlar kısmı. Lem tektub yine sonu cezimli. Bir bayan yazmadı. Lem tektuba iki bayan yazmadılar. Lem yektubne bayanlar yazmadılar. Muhatap müzekker kısmı, karşımızda olan erkekleri ifade etme. Cehdi mutlak ile. Lem tektub sen yazmadın. Lem tektuba siz ikiniz yazmadınız. Lem tektubu siz yazmadınız. Müennes muhataba kısmı, karşımızda olan bayanlar kısmı. Lem tektubi sen yazmadın bayan. Lem tektuba siz iki bayan yazmadınız. Lem tektubne siz bayanlar yazmadınız. Mütekellim kısmı konuşan kişi. Mütekellim, nefsi mütekellim vahde kısmı isim diye isimlendiriliyoruz. Lem ektub, lem nektub, nefsi mütekellim ma'al gayr şeklinde isimlendiriyoruz burayı. Lem ektub ben yazmadım. Nefsi mütekellim vahde. Lem nektub biz yazmadık. Nefsi mütekellim ma'al gayr. Bu kısmı da tekrar etmeye gerek yok. Zaten bir tane lem nektub yetmekte. Biz yazmadık manasını ifade etmekte. Kıymetli kardeşlerim, sizlere tavsiyemiz aynı tabloyu alarak bu şekilde bunu birkaç kere yazarak lem yektub hakeme fiilini alarak buraya uyarlamanızı istiyoruz. Setera fiilini alıp buraya lem yestur şeklinde lem yahkum, lem yeclis, lem yefruk şeklinde fiillerimizi çoğaltarak bunları ezberimizi sağlam bir şekilde yaparak bu dersi geçmenizi istiyoruz. Şimdi lemma yektub kısmına gelince aradaki tek fark lemin yerine lemma gelecek. Lemma yektub. Lemma da aynı şekilde fiilin sonunu cezmedecek. Nunlar düşecek. Tamamen aynı. Fakat mana farkı var. Lemma yektub henüz yazmadı fakat ileride yazabilir. Lemma yeclis, lemma yeclis henüz oturmadı ama oturabilir. Lemma yahkum hükmetmedi ama hükmedebilir şeklinde mana vermemize vesile oluyor bu lemma kalıbı. Cehdi fiili muzari, cehdi müstağrak kalıbı. Çekimde şöyle olacak. Lemma yektub, lemma yektuba, lemma yektubu. Lemma tektub, lemma tektuba, lemma yektubne, lemma tektub, lemma tektuba, lemma tektubu, lemma tektubi, lemma tektuba, lemma tektubne, lemma ektub, lemma nektub şeklinde çekimi yapınca cehdi mustarada fiil muzari cehdi müstağrak çekimini de halletmiş oluyoruz kıymetli kardeşlerim. Sizden yine bir isteğimiz bu dersi iyice fiil muzari cehdi müstağrak dersini kavradık diyebilmemiz için bunları alıp ezberden yazabiliyor musunuz? Bunu yapmaya çalışın. İki, erkek yazmadılar, henüz yazmadılar diye sorulduğunda lemma yektuba şeklinde hemen kalıbı bulabiliyor muyuz? Bu soruları kendimize sorarak karışık bir şekilde de siz erkekler yazmadınız diye sorulduğunda hemen, hemen lem tektubu, henüz yazmadınız ise lemma tektubu, hiç yazmadınız ise lem tektubu. Bunları eğer bulabiliyorsak bu kalıpları bu derse geçebiliriz. Aksi takdirde kıymetli izleyicilerimiz bu derse geçmeyelim. Ezber, ezberlerimizi iyi yaparak sonra diğer derse geçiş yapalım. Bu dersimizde fiil-i muzari cehdi mutlak ve fiil-i muzari cehdi müstağrak kalıplarını işledik. Dersimizi burada bitiriyoruz. Bir dahaki Arapça dil bilgisi dersinde buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.